<clears throat> Hoş geldiniz. Aliciğim hoş geldin. İyi seyirler can dostum. Başlayalım ya. Hiç farm atacak havada değilim. Ananın. Şaka mı bu? Giriş yapmadım gibi gözüküyormuş abi. Yersen. Geldik geldik. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın geç açtım ama hastalık var, hastayım ya. Ali'cim, Halit'im, Hediyeci, Anderson, Kadir'im, Ozan'ım, Samet'im, Mert'im.
Ascend.
Hoş geldiniz. Hediyeci hoş geldin kankam. İyi seyirler arkadaşlar. O sen olsan bari.
Mighty power.
Aleykümselam Hüseyin'im hoş geldin. Müfettişim selamlar, hoş geldin. İyi seyirler.
Olympus. Legacy.
Eyvallah Hüseyin'im, iyi seyirler olsun can dostum.
Ascend. Mighty power.
İkinci kasa mı derken nasıl ikinci kasa olsun kanka, daha yayını yeni açtım.
Olympus.
Selamlar Samet, hoş geldin. İyi seyirler can dost.
Legacy. Ascend. Mighty power. Olympus.
Legacy.
O sen olsan bari. Hazırım diyorum önden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten. Sinemci selamlar.
Ascend.
Selamlar Global, hoş geldin, iyi seyirler.
Mighty power.
Yalnız oyun nasıl acaba ya gene? Oyun acaba tatlı mı tatsız mı beyler? Akar mıyız yani biz bugün bu oyunda acaba?
Olympus.
Okan'ım hoş geldin, ne haber, iyi seyirler. Bu arada yayına yeni katılan dostlar bir de bir ekranlara bir ikişer üçer kere bir tıklatıp bir like atabilirseniz çok memnun olurum.
Legacy.
Sizlere zahmet can dostlarım. Memom aleykümselam canısı, hoş geldin.
Ascend.
İyiyim ya Okan'ım, teşekkür ederim sorduğun için. Açılmayacak Berat süre. Ucucum hoş geldin, iyi seyirler.
Mighty power.
Bu gece iki tane 500x'e ölürüz ya.
Olympus.
Bu gece iki tane 500x'e var ya, harbi ölürüz ya kanka. Yani tadından yiyen yenir mi? Yenmez babacım. Ekmek arası tavuk yapılır onunla be. Öyle güzel bir para olur da Allah belasını vermesin be oyun. Artık bir para öde be oyun. Aleykümselam Mustafa'cığım, hoş geldin. İyi seyirler canım benim. Nasılsın? O koca burnun kapıya kısılsın mı peki?
Legacy.
12 güzel. Güzel startlara biteriz ya. Kum saati de geliyor bu arada beyler. Beyler ezber oyun ya. Çözdüm ya ben bu oyunu. Ezberinden çözdüm hem de. Kurt oynayacak mıyız? Vallahi bilmiyorum kanka.
Ascend.
<clears throat>
Mighty power.
Olympus.
Mavi var. Aa abi hiç şey patlamıyor oyunda ya.
Legacy.
Niye böyle oluyor lan?
Ascend.
Bir 25 yakaladık da yani. 500x attı bana, tutmadı namussuz. Tutmaz ya kanka. Vallahi yapıyor o işi yani.
Mighty power.
O tutturamama işlerini çok yapıyor ya bu oyun.
Olympus.
Bugün kazanırsak gerçekten mutlu uyurum ya Purvacım. Metin 2 oynar mıyız? Yayın sonu oynarız kanka. Neden oynamayalım abi?
Legacy.
Bet'i bir sevdiremedik lan oyuna. 45 deneyelim. Atakan'ım hoş geldin. Selamlar.
Ascend.
Bu arada yayına yeni katılan dostlar, bir ekranlara bir ikişer üçer kere bir tıklatalım sizlere zahmet.
Mighty power. Olympus.
Dostlar bir basalım parmaklarla ekranlara ikişer üçer kere arkadaşlar. Kanka market ödemesini her gün soruyorsun, her gün 3 gün sonra diyorum, bekle de. Tarihi var da yani kanka.
Legacy.
Selamlar Oğuz'um, hoş geldin, iyi seyirler.
Ascend. Mighty power.
Bir 70K alır mısın?
Olympus.
Vallahi yani yavaş yavaş arttırıyoruz kankam beti de bakalım bir ya. Oyunda da yani öyle bir money back var sadece oyunda.
Legacy.
Canım almam kanka ya.
Ascend.
Senin boynuna dolarım ama ha, kardeşimsin. Oğlum gene 3000 lira zarar ediyoruz. Nasıl oluyor bu ya? Casper nerede özele bakmıyor bilmiyorum kardeşim. Müsait olunca bakar.
Mighty power.
Bundan sonra Lucky Penny belki oynayabiliriz, evet. Lucky Penny belki oynanabilir. Cafer'im bugün hep kaybettin.
Olympus.
Nasıl kaybettim oğlum? Daha yeni açtım yayını lan. Sekuru kovmadım da niye gelmiyor yayınlara benim bile haberim yok kanka ya.
Legacy.
Ascend.
Oğlum ama yakala bunları be artık be.
Mighty power.
Vallahi aa, makaraya bakar mısın ya?
Olympus.
Ne oluyoruz?
Legacy.
Oğlum bu XR şaka gibi lan. Direkt 50'ye mi otursak acaba ya? Oturalım. Direkt 50 bine bir çökelim ya. Bir çök Esma, bir çök yapalım ya. Halil'im hoş geldin, selamlar.
Ascend. Mighty power.
Kaç bundan? Yok ya, oynuyorum işte. Evet düz alabiliriz ya kankası.
Olympus.
Düz alabiliriz ya. Mavi gelir mi? Yok. Ekranlar harbi perşembe pazarı ya bu ara. Çok üzücü ama.
Legacy.
Abi dün yanlış hatırlamıyorsam 3 kasa kaybetmiştin.
Ascend.
Evet. Evet maalesef ya. Ve çok hızlı bir sürede kaybetmiştim Bedir Hanım. Onu da hatırladın mı? <laughs> Yapacak bir şey yok. Üstüne soğuk su içeceksin, hayatına devam edeceksin bir şekilde. Ne kadar ettirmese de hayat.
Mighty power.
Yakaladı güzel. Yakalıyoruz ama yani bir tambılsızlık var be. 1,5 saatte evet ya vallahi. Çok kötüydü ya dün.
Olympus.
Bu arada dostlar bir ekranlara bir ikişer üçer kere bir tıklatıp bir like'ımızı bir arttırabilir miyiz? Sizlere zahmet arkadaşlar. Oho!
Legacy.
Babacım like 19 be kanka. Bir tıklasana bir ekranlara bir ikişer üçer kere bakayım bir sen. Ne dedin o işe? Şöyle bir güzelinden bir like atmadık mı ya? Harbi ayıp ya kanka. Yani ekranı ikişer üçer kere tıklatmak ne bileyim ya.
Ascend.
Selamlar Uğur'um, hoş geldin. <clears throat>
Mighty power.
Uğurcan hoş geldin, iyi seyirler.
Olympus.
Dediği kemerle dövesim var yemin ederim ya. Bahadır'ım aleykümselam, hoş geldin. İyi vallahi Onur'um, ne yapayım kanka, yeni açtım yayını. Çömdük bilgisayarın başına. Üşütmüşüm klimadan ya. Selamlar Ahmet'im, hoş geldin. Arkadaşız Titancım. Aleykümselam Settim, hoş geldin. İyi seyirler can dostum. Eyvallah eyvallah.
Legacy.
Cevdet açtı bugün yayın kanka.
Ascend.
Dedeye kapatsam diye dedenin anasına sövsen kızmam şu anda. Gene aynı şeyi yaşatıyor bu dede ya. Halit'im ne yapıyorsun ya? Bildirim gelmedi. Evet bir yayın aç kapat yapmamız lazım ya.
Mighty power.
Keşfet patlak şu an bizim yine. Bozuluyor bazen ya benim YouTube kanallarım. Çok enteresan değil mi? Yani. Bu sefer vermeli evet.
Olympus.
Dede bugün kötü, diğer yayınlarda da öyle. Allah Allah. Bir tek bana kaldırmıyor ya bugün. YouTube derin devlet olmuş. <laughs> Biz de derinik, biz de derinik.
Legacy.
<clears throat> Biri Kaos Bonanza oyna kanka. Vallahi Lucky Penny istiyor canım ama bilmiyorum ki. Belki onu da oynamayız. Domuz oynarız gerçekten direkt. Yani değişir. Şunda bir ben bir paramı bir kurtarayım kanka. Bana bir 5 dakika bir müsaade et. Selamlar Eyüp'üm, ısıramazsın kulak mememi tatlım. İlk sat bakayım tatlı dedem.
Ascend.
Hadi bakayım aslan amca. Artık paramı öde ya aslan amcası. Ayıp. Çok ayıp.
Mighty power. Olympus.
Yani burası bir ufaktan bir böyle minik bir kar yazar gibi duruyor ama gibilerle iş yürümüyor.
Legacy.
Mahom selamlar, hoş geldin. Aslında kasa 1 milyon olsa var ya bugün böyle bir tek kasayla böyle bir oynasak abi çok iyi ya. Sekom selamlar canım benim, hoş geldin. Böyle bir tek kasa bir gaming falan yok mu ya bize? Rahat kafama böyle rahat. 235 liramız var aslında abi ama yani buraların herkesi çarptı bugün bu dede. Vallahi çok enteresan ya.
Ascend.
Mighty power.
Dede bugün verecek gibi. Ama bak şimdi çok insan kaybetmiş bugün.
Olympus.
Belli ki arkadaşlar izliyor, ediyor yayınları. Bütün yayıncılar burada kaybettiyse ben sadece bir günlüğüne ben kazansam. He, ne dedin o işe? Yarın gene kaybederim. Kabadayılar değil, Kenan değil, 8 değil. Sen bitirdin beni Ezel, sen.
Legacy. Ascend.
100 kaçtı oğlum? 2'dir sessiz sessiz 100x kaçıyor var ya bu arada.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Selamlar Selim. Selim hoş geldin kanka. Kanka herkes kaybediyor diye sen de kaybedecek değilsin ya. La tabii değiliz ya. Ya benim bugün paramı verin lan. Dedeye geç Cafer'im. Ulan ne oynuyorsunuz şu an?
Ascend.
Kasif hoş geldin, selamlar.
Mighty power.
Ulan Güner'im reis senin yakaladı da son 3 spin. Reis senin neden kaybettiğini buldum. Eski blackjack ustası Cafer masalar dolu deyip blackjack oynamıyor. O yüzden 1,5 saatte 3 kasa sıfırlanıyor. <laughs> Evet evet. <laughs> Doğru olabilir bu arada, biliyor musun? Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi kanka, bir blackjack'e falan böyle yani bir düşersek yarın öbür gün hepiniz yani ilk bilette Kıbrıs'a falan gidersiniz. Öyle blackjack oynuyorum çünkü.
Olympus.
Ya öyle büyük bir blackjack ustasıyım.
Legacy.
Kolpa mı? Kanka 3 gün boyunca yayında aralıksız blackjack oynadık.
Ascend.
Neyse ya neyse.
Mighty power.
Bir gün kaybettik sadece. Boyum 1.22 hayat. Daha Kıbrıs'a gidecek kadar olamadık. Olma zaten dünyanın en kötü yeri. Kumar için gidiyorsan gitme.
Olympus.
Gezmek için gidiyorsan git de. Yayına gelmeyelim diye mi Telegram'dan bildirim atmıyorsunuz? Selamünaleyküm. Aleyküm selam kanka, gene haşlamak lazım galiba birilerini. O yüzden böyle oluyor hayatım. Özür dilerim ben onların adına da.
Legacy.
Sanırım o yüzden oluyor yani.
Ascend.
Uyku bu kadar tatlıysa ömürlük uykuya çıkaracağız.
Mighty power.
Yapacak bir şey yok gibime geliyor. Tatlı.
Olympus.
Bir olur iki olur da amına koyayım hiç olmaz ya. He? Cafer'im düz denesen bir tur. Evet bence de vakit geldi. Selamlar şopum, hoş geldin, iyi seyirler.
<clears throat>
Legacy. Ascend. Mighty power.
Son 10 spin.
Olympus. Legacy.
Uzatma gelse ya şu kasa direkt bir 500k yapabilecek bir hamle yok mu ya oyunda harbiden?
Ascend.
O kadar mı kötü müşkül durumdayız ya? Allah Allah.
Mighty power. Olympus.
Burada.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Oğlum 1600 lira tambulun üstüne. Ben bak 3000 oldu bak. 18 25x dedi 28 yaptı.
Olympus.
Keşke o 3 atana kadar hiç atmasaydın. Onun yerine bir kırmızı verseydin de oyun yürüseydi be köpek. Allah Allah. 100 bin lira zararımız var. 150 oldu şimdi.
Legacy.
Bu arada dostlar yayına katılan arkadaşlar bir ekranlara bir ikişer üçer kere bir basabilir miyiz? Bir tıklatalım ekranlara sizlere zahmet. Bu chat bende niye böyle? Chat mi gitti ya? Bir dakika beyler mesajları görmüyorum ki ya. Şimdi geldi lan. İlker'im hoş geldin. Ali'cim hoş geldin kanka. Beyler demin chat durdu ya. Ben de bilmiyorum ki. Ben de diyorum niye kimse bir şey yazmıyor lan. Jackson hoş geldin kankacığım. Selamlar, iyi seyirler.
Ascend.
50 bin lira 150 bin lira ödemiyor mu ya bu oyunlar? Bu dede artık acaba? Allah Allah.
Mighty power.
Harbi fıtık etti ha beni bu dede. Notlar grevde falan değil kanka, şimdi sokacağım şimdi şeyine meyine ya. Otur izle da babam be.
Müsait değillerdir, gelememişlerdir oğlum yani.
Olympus.
Ne yapayım ki şimdi ben adamı uyandırayım, yatağından mı kaldırayım veya önemli bir işi var onunla ilgilenme yayına mı geldiğim kanka?
Legacy. Ascend.
Anılcım hoş geldin.
Mighty power.
Rotasız hoş geldin, selamlar. Oyunlar bayağıdır çok kötü, evet ya. Kanka bir kere sormamışsın ki Eyüp yani üst üste sorunca kanka insan ister istemez artık da bir dur da diyesi geliyor. Aleykümselam Zeki'm hoş geldin. Yarım saate kasa sıfır falan yok, imkansız, o işler imkansız. Benim oynadığım oyunlar bana öyle yarım saatte kasayı bir kere batırtır ya. Bir de dün oldu yani olay. Yakın zamanda zaten bir yarım saatte bir kasamızın anasını ağlattı oyun. Abi kaçta başladım 500'te.
Olympus. Legacy.
En yakın yani bir dün bizi böyle bir mağdur etti <laughs> oyunlar ama.
Ascend.
Oğlum sen ne dedin ki hayatım, sen düz al demişsin, senin sözünü dinlemişim, düz alıyorum zaten.
Mighty power.
Kanka sen anlamadım seni şu an. Sen başka bir mesaj atmamışsın ki ama oğlum sen niye negatifsin bana?
Olympus. Legacy.
Ha, replik mi? Ben de diyorum niye bana agresif yapıyor? Ulan adamın mesajına bakıyorum düz al demiş. Ulan zaten düz alıyoruz. Bir yılan kaçmadı kaldı, onu da sen mi sokacaksın dedim ya. Selamlar Ultra Aslanım, aleyküm selam. Abim Prizma Bet benim parama el koydu. Kanka ben üçlü Prizbet'ten oynuyorum. Bilmiyorum orayı User'cim ya.
Ascend.
Ben üçlü prizbet.com'dan oynuyorum kanka.
Mighty power.
Ben başka bir yerden oynamıyorum kardeşimsin. Beyza da hoş geldin can dost. Baba her an çatışma çıkacakmış gibi bir ortam var. Kanka bugün bütün erkekler ve ben hepimiz regl olmuşuz yani, anladın mı?
Olympus.
Böyle can damarımıza basmış biri sanki. <laughs> Herkeste bir agresiflik var.
Legacy.
Aman diyeyim çocuklar yapmayın yani. Kafamız kopar burada bak, yanarız.
Ascend.
Belekomam teşekkür ederim, iyi seyirler.
Mighty power.
Hani bugün bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Herkes kendi yüzüğünü, kendi parmağını, kendi parasıyla almış gibi şekli yani.
Olympus.
Lüferbet bana para veriyor, al şunu yan cebine koy diyor. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan bütün şu anda site açacak bütün arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar bakın. Şu anda güncel isim Lüferbet.
Legacy.
Bakın büyük para gelir.
Ascend.
Lüferbet. Usta lüfer var mı lüfer?
Mighty power.
İçmiş bu bence beyler. Oğlum ya Onur ilk defa mı tanıyorsun kanka beni? Suratın üstüne böyle elimin tersiyle böyle bir şamarı bir koysam var ya. Böyle burnun üstüne gelecek şekilde ama. Ya var ya canım sana böyle vurduğum için canım acırsa şerefsizim ya. Darmadağın etmek istiyorum seni. Senden Lüferbet'i açmanı bekliyoruz.
Olympus.
Ha, açayım da beni de alsınlar kanka.
Legacy. Ascend.
Lüferbet domainini ben alacağım. Böyle bir site açmak isterse yarın bir gün Cafer açamasın. <laughs> Adam benim fikrimi çalıyor lan.
Mighty power.
Ay, dur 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 dedi, dur dedi, dur dedi. Ben dedi daha buradayım dedi ya. Abi ismin de hayır yok ki Lüferbet olsa.
Olympus.
Lüferbet ben olsam gibi. Aa ne alaka be abi? Kötü mü? Belekoma verilmeyecek kanka. Selamlar debilim, hoş geldin.
Legacy.
Eyvallah Selim'im, var ol kankam. Hazırım. Yüzük geldi beyler ama Aslan amcanın artık bir kolunu kaldırması lazım. Sarı kombosu geldi. Sağ kulvardan bir tane bir kum saati bekliyoruz. Geldi bir. Kolunu havaya kaldırırsa burada bir 150 bin lira var. O ananı senin oyun gibi var ya.
Ascend.
Ay ay. Lütfücüm hoş geldin, ne haber? Güzel ama en azından buraya oturttuk ya. Ters üçgen de patlayacak. Lüferbet yok, uskumrubet var, vereyim mi abi? Ya düşünsene iki tane böyle bir site var. Biri Lüferbet, biri Uskumrubet kanka. Aralarında çatışıyorlar. <laughs> Kavgalar falan ediyorlar böyle.
Olympus.
Instagram'dan birbirlerine göndermeli hikayeler atıyorlar.
Legacy.
Ya öyle bir ortam istiyoruz kanka biz.
Ascend.
Birbirini yiyen firmalar istemiyoruz kardeşim. <laughs> Beyler kasa 500, rahatta kalın. Aleykümselam Okan, hoş geldin.
Mighty power.
Kanka ama ben batmazdım ya demiştim ya Atakan'ım. Ben batmam demiştim ama Atakan'ım.
Olympus.
Sol köşede 352 XP bir göz kırp bakayım ona böyle. 30 saniye sonra yayını tekrardan açıyorum. Arkadaşlar. 30 saniye sonra. 30 saniyeden de kısa, kısa sürecek. Hemen kapatıyorum. Hemen peşine geri açıyorum. Kimse bir yere kaybolmasın. Kanalın içinde beklesin. Yayını açıp kapatmam anlık olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Maksimum 5-10 saniye diyorum. Öpüyorum. Görüşürüz hemen.